Ekrem İmamoğlu'nu bir salın gitsin. İstanbul'da suya yüzde seksen zam yapmak isteyen İ B B Başkanı'nın berbat girişimi AK Partili belediye meclis üyeleri tarafından engellendi. Bir saniye. İmamoğlu'nun hata yapması engellenerek farkında olmadan onun işine yarayacak argümanlar üretilmiyor mu? Tamam, sizler AK Parti grubu olarak İstanbul'u düşünüyorsunuz ama İstanbul'da yaşayanlar onu seçti. Ben Ekrem Bey'i sevmiyor ve arkasında gizli ajandaları olduğunu düşünüyorum. Ama karar alma hakkı onun. Lakin tam büyük hata yapacak, pat diye engel oluyorsunuz. Yanlış yapmasını engelleseniz bile sanki iş yaptırmıyor pozisyonuna düşüyorsunuz. Mağdur olan sizsiniz ama havasını atan o. İ B B Başkanı'nın hata yapmasına fırsat verin. Ona alan açın ki yaptığı hataları millet görsün. Ona bir taşla iki kuş vurduruyorsunuz. Hem hata yapmasını engelleyip onu ayakta tutuyorsunuz, hem de eline yepyeni, acıklı mazeretler veriyorsunuz. Yeniden seçim kararı hata değildi ama süreçte yapılan hatalar sekiz yüz bin gibi ciddi fark getirdi. Şimdi hata zincirini devam ettirmenin ne anlamı var? Çarkı tersine çevirin, arkanıza yaslanın, hata yapıyorsa kendi kararlarıyla yapsın. İdeolojik dayatma olmadığı müddetçe bırakın teknik konuları bildiği gibi eline yüzüne bulaştırsın. Başarılı olup olmadığına toplum karar verecektir. Sapıklık ve İsmail Saymaz. İnsan yalana meyillidir. Fakat eli yüzü kızarır, pişman olur. Algı yönetimini hayat felsefesi yapanlar var. Hürriyet'in ezik muhabiri İsmail gibi. Ato marka yüzler diyerek İsmail'i davet etmiş. Yahu İsmail Saymaz, sen ne avare kasnak bir muhabir ezisin ki, marka diye çağrıldığın yerde mahalle koca karıları gibi abe komşular akit akit bana ne yaptı biliyorsunuz mu diye menfur bir öfke tutulması yaşıyorsun. Sapıklık deyince aklıma bu İsmail geliyor çünkü her işe sapıklık penceresinden bakıyor. Yazdığı kitap göstergesi. Toplantıda da işi sapıklığa bağlayarak Hüseyin Üzmez üzerinden Akit'e saldırıyor. Muhabir eziği İsmail, Hüseyin Üzmez tutuklanınca Akit, aklanana kadar yazılarına son verilmiştir açıklaması yaptı. Üstelik sıcağı sıcağına. Daha da hiç yazısı yayımlanmadı. Bunu bilmene rağmen tıynetine uygun davranıp bizi hiç şaşırtmıyorsun. Hürriyet Genel Yayın Yönetmeni Bey. Sandım ki Hürriyet'in genel yayın yönetmeni olunca biraz üslubuna falan dikkat eder. Bütün önyargıları bırakıp medya alanında yepyeni ufuklar açar. Lakin bunu tercih etmiyor. Akit'in yazı işleri müdürü Ali İhsan Karahasanoğlu abinin bir yazısı üzerine Akit terbiyesizliği diye hedef şaşırtıyor. Yaptığı yakışık almaz bir iş. Doğru veya yanlış bulabilir ama bir eleştiri üzerinden kendi düşüncesini yazması gerekirken üstelik Ali İhsan Bey'i karşısına almaya korkuyor olacak ki Akit diyerek amacının kurumu karalamak olduğunu ortaya koyuyor.
Müslüman müşfik kafire şedid olan Akit'e yıllardır yandaş diyenler bir eleştiriye terbiyesizlik diyorsa o insanların adalet anlayışının çoktan silinip gittiğini yaşadıklarımız bize öğretmiştir. Emine Erdoğan hanımefendi bizim şefkatli manevi annemizdir. Kendisini milleti kucaklayan anne olarak görüyor ve çok seviyorum. Ancak bazı söylemler bağlamından koparılma tehlikesiyle karşı karşıyadır. Ali İhsan Karahasanoğlu abinin dikkat çektiği tehlike budur. Sayın hanımefendinin iyi niyetinden şüphe etse zaten daha farklı yazardı. Ali İhsan Bey'in yazısının özünü geçip tek cümlesiyle yargılamaya kalkarsanız o ön yargılar bir gün herkese uğrar. İşte Hürriyet yönetmeninin yaptığı hata sadece millet düşmanlarının işine yaramıştır. Ahmet Davutoğlu AK Parti'de kalsaydı. Sayın Davutoğlu AK Parti'de kalsaydı, P K K destekçisi H D P ile işbirliği yapan Canan Kaftancıoğlu ve Kılıçdaroğlu'yla ASİAD toplantısına katılmak yerine TANAP açılışına katılırdı. Hangisi Türkiye'ye daha faydalı? Ahmet Bey'in en büyük hatası yol arkadaşı Recep Tayyip Erdoğan'a yardımcı olmak yerine ona lider olmak istemesidir. Yani toplum Erdoğan diyecek ama Başkan Erdoğan çıkıp ey milletim siz beni seçtiniz fakat hepinizin lideri Davutoğlu'dur diyecek. Bunun yazılı olduğu kitap varsa bana da yollayın. Muharrem İnce neden kaybetti? Muharrem Bey gerçekten mağdur edildi ve kumpas inanılmaz hızla çöktü. Sayın İnce esen milli rüzgarı arkasına almak yerine saray diyerek kaybetti. Oysa ezberleri bozarak arkadaşlar saray hepimizin, amacımız o sarayda bizim aday gösterdiğimiz bir cumhurbaşkanının oturmasıdır deseydi büyük prestij sağlardı. Ama o bir daha gelmesi pek mümkün olmayan fırsatı kendi elleriyle Kılıçdaroğlu'nun önüne serpiverdi.